Zaman yolculuğu, insanlığın en büyük hayallerinden biri. Geleceğe gitmek, geçmişteki hataları düzeltmek ya da kaybolan anları yeniden yaşamak. Ama bu gerçekten mümkün mü? Bilim kurgu filmlerinin sınırlarını aşarak bu sorunun cevabını bilimle arayalım. Einstein'ın genel görelilik teorisi, zamanın mutlak olmadığını, bükülebileceğini gösteriyor. Eğer ışık hızına yakın bir hızla seyahat edersek, zaman bizim için yavaşlar ve geleceğe yolculuk yapabiliriz. Ancak geçmişe gitmek çok daha karmaşık bir mesele. Bilim insanları, solucan deliklerinin uzayın ve zamanın iki farklı noktasını birbirine bağlayabilecek bir köprü olabileceğini düşünüyor. Ama şu an bu sadece bir teori. Hatta solucan deliklerinin var olup olmadığını bile bilmiyoruz. Üstelik geçmişe yolculukta Büyük Baba paradoksu gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. Eğer geçmişe gidip bir olayı değiştirirsek, geleceği nasıl etkileriz? Zaman yolculuğu bugün için bir gizem. Ancak bilim ilerledikçe bu sorunun cevabına her geçen gün biraz daha yaklaşıyoruz. Peki siz, zaman yolculuğu mümkün olsa nereye gitmek isterdiniz?